Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir gün, çok güzel bir gün. Hava çok güzel, güneş dağların arkasından doğmaya başladı. Şöyle göstereyim. Doğmaya başladı, güzel. Bugün bayağı bir güzel olacak hava. Geçen aradığım yere geldim. Orada biraz birkaç parça altın çıkartmıştım hatırlıyorsanız. Şimdi aynı yere devam edeceğim. Aynı yerden aramaya devam edeceğim. Bakalım ne çıkartıyorum. Beni seyretmeye devam edin arkadaşlar. Dediğim gibi artık videoları kısa kısa tutacağım. Artık dert etmeyin yani. Öyle uzun falan değil. Sadece biraz orada çalışırken, biraz sulakta çalışırken onları öyle göstereceğim. Fazla göstermeyeceğim. Sonuçta bazı arkadaşlar çok uzun oluyor diye laf söylüyorlar. Dediğim gibi kısa kısa tutarak videoları çalışmaya devam. Evet arkadaşlar, sabah oraya kurdum. Aynı yerine. Şimdi karşıya gidip çalışmaya başlıyorum. İnşallah bugün biraz altın çıkartırız. Yani ihtiyaç var daha Türkçesi. Çalışmaya devam arkadaşlar. Fazla çeneye gerek yok. Çene iş yapmıyor. Böyle bir güzelce oturtturayım da devrilmesin. Şuralardan böyle devam edeyim. Daha önce aradığım yerde hatırlıyorsanız devrilmişler sonuçta.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir parça çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle elimden bir alayım bakalım. Tabii elden alması da zor. Şöyle şuraya kaçırdık aşağıya doğru. Bakın şurada güzel parçalar var. Daha önce size dediğim gibi altının kaldığı yer burası. En fazla buraya geçiyor. Ondan sonra şuraya, bu taraflarda altın çok küçük varsa olur. Şu anda orada bir altın falan görmüyorum. Şöyle güzelce bir süzülsün. Bakın arkadaşlar. Büyük parçalar var. Bayağı büyük parçalar var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, temizlik zamanı geldi. Şöyle bir temizlik yapalım bakalım. Gördüğünüz gibi orta boy. Buz box. Evet. Suyu da boşalttık, temizledik.
Böyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü altınımız da bu kadar. Allah bin bin bereket versin. Parçalar da güzel. Boyları da güzel. Kendisi de güzel. Görüyorsunuz boyları bayağı iyi yani. Burası bayağı bir bereketli çıktı. Şöyle göstereyim yine size. Bugünkü kısmetim de bu kadarmış. Beni seyrettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu resmini çekip kapak yapacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.